Haklıydın. Hepiniz haklıydınız. Kadının akciğerleri şimdi iflas ediyor. Anne bebeğin akciğerlerinin gelişiminden daha da hızlı ölüyor. Kortikosteroidleri kesmek zorunda kaldım.
Aileyle konuştun mu?
Sahip olduğu tek ailesi karnındaki bebeği Orhan.
Hı. Ya bu konuda pek tarafsız kalamaz tabii.
Ateş olsa ne yapardı?
Ne yapardı çok iyi biliyorsun, o gebeliği sonlandırmak istiyor.
Hayır istemeseydi, yani benimle aynı görüşte olsaydı ne yapardı diye soruyorum.
Acını paylaşmazdı, taraf tutmazdı.
Sorunları öncelik sırasına koyardı.
Gebeliği sonlandırırdı İpek.
Daha büyük bir sorun varsa akciğerlerle uğraşmaktan korkmazdı.
Daha büyük kadının akciğerlerine ihtiyacı var.
Hayır, kadının akciğerlerine falan ihtiyacı yok. Şu anda çünkü makineye bağlı. Yani makine onun yerine nefes alıyor zaten. Ve ben akciğerlerine ne istersem yapabilirim, evet.
İpek, hayır İpek, hayır olmaz, saçmalama.
Niye olmasın Orhan, düşünsene yani sen şimdi evde top oynuyorsun, tamam mı? Annenin en sevdiği vazoyu kırdın. Ne yaparsın, top oynamayı bırakır mısın? Hayır, bırakmazsın çünkü vazo kırılmıştır bir kere.
Peki o vazo olmadan nefes alamıyorsam top oynamaya devam edebilir miyim?
Daha yüksek dozda kortikosteroid tedavisine başlıyorum. Hata ettim. Daha yüksek doz vermeliydim.
Hocam yapmayın.
Bakın hem anneyi hem de bebeği kaybedebiliriz.
Ateşe daha önce bu kadar karşı çıktınız mı?
Yapacağı şey hastanın ölümüyle sonuçlanacaksa evet çıktık.
Yanıldınız mı peki?
İpek Hanım.
Ha Cevdet nerede? Taksi gelmedi. Yolladın mı? Bak kaçıracağım uçağı ona göre. Ha dur geldi herhalde, tamam.
Ateş işe yaradı.
Ne?
Bebeğin ciğerlerini genişlettim. Ateş bir dakika.
Sana daha fazla saygı duyuyorum artık. Yani çevrendeki herkes yanıldığını söylerken inandığın şeyi diretmenin ne kadar zor ve önemli bir şey olduğunu anladım artık.
Etrafımdakilerin aptal olduğunu bilince o kadar da zor olmuyor, merak etme.
Nasıl yani, ben aptal mıyım?
Objektif değilsin. Aptal da değilsin, hadi ver yırttım. Bu akciğerlerin yaşayabilecek kadar gelişmesine hala 2 hafta daha var.
Evet ama tanı koyabilecek kadar büyükler.
Filizlenmeler yeni. Bronkopulmoner sekestrasyon olabilir, diyafram eventrasyonu olabilir.
Yani bronkojenik kist veya bronşiyal atrezi de olabilir diye düşünüyorum.
Akciğer lezyonları. Konjenital kistik adenomatoid malformasyon olabilir.
Evet. Peki tatil için nereye karar verdin?
Vermiştin. Uçağı kaçırdım sayende. Tatile çıkmak benim doğama aykırı galiba. Tanzanya.
Tanzanya mı? Katil balinalara ne oldu? Korktun mu?
Tanzanya'ya geçmiş balinalar. Kilimanjaro'ya tırmanacaktım.
Bu bacakla mı?
Sağlam bacağın üstünde sekerek tırmanırım dedim. Olmaz mı? Sen ne yapacaksın?
Hiç işte ne yapayım, evdeyim ben.
Onu demiyorum. Bu doku filizlenmelerinden bir şey çıkmayabilir. O zaman ne yapacaksın? Hı? Düşün bakalım.
Hoş geldiniz hocam.
Muzo.
Hocam katil balinalara ne oldu?
Balinalar kaçtı. Hocan kaçırdı balinalar. Huş dedi.
Hayda. Hocam Japonya'ya gitmeyecek miydiniz siz?
Ne yapalım? Birimizin hocanızın karizmasını kurtarması gerekiyordu. İş başa düştü. Ceninin son MR'ı.
Akciğerlerinde küçük filizlenmeler var.
Eyvallah dolapdere. Çoktan seçmeli sorumuzun şıkları zaten çoktan kafamın içinde. A, B, C, D ve E. Yani yukarıdakilerden hiçbiri. Şimdi hangisi? Saksı zamanı. Hocam buyurun ilk saksıyı sizden alalım.
Odasında taşınabilir bir MR var. Yani daha güncel bir görüntü alabiliriz.
Senin akciğerleri fazla küçük. MR bize istediğimiz görüntüleri göstermez.
Peki söz konusu cenin değil de gerçek bir insan olsa ne yapardık?
Ateş, zaten gerçek bir insandan söz ediyoruz.
Çok teşekkürler işbirliği için. Ben diyorum ki yarım kiloluk bir yetişkin olsaydı mesela, sakallı makallı bir yetişkin. Anneyi unutun, plasentayı unutun, rahmi unutun. Ne yapardık da akciğerlerin içini daha iyi görürdük? Saksı zamanı.
Transözofageal eko.
Yemek borusuna erişemeyiz.
Yüksek çözünürlüklü tomografi bize daha net bir görüntü verir.
Yarım kiloluk bir insan için çok fazla radyasyon olur.
Ne? Sen ben değilsin, ben benim. Tamam mı? Ne bu ya? Herkes ben olmaya çalışıyor bu aralar. Lütfen birazcık işbirliği, her şeye karşı çıkma.
Bir sonraki adım ventilasyon perfüzyon sintigrafisi olurdu.
Öyle mi olurdu? Ha, yarım kiloluk bu cenin arkadaş nasıl acaba içine çekecekti radyoaktif izotopu? Ha? Ha benim saksım. Ha benim saksım.
Gerçekten bir insan olsaydı ve başka bir seçeneğimiz olmasaydı hocam keşif cerrahisi yapardık. Göğsünü açıp içine bir bakardık.
İşte bu. Yaptık gitti. Ne? Sen demedin mi demin? İnsan gibi davranın diye. He? Dedim mi demedim mi? Dedin. Merak etme, işim bitince geri yerine koyacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.